Kavşak var ama bu sefer kavşağın ortasında dönen ada var. Dönen kavşak var. Böyle bu durumda sağa dönüşler, ışıklar da var aynı zamanda. Böyle dönüşlerde, kavşaklarda sağa dönüşler değişen bir şey yok. Aynı şekilde yapıyorsunuz. Sola dönüşle geriye dönüşte ikisi de gidiş kısmının sol şeridinde olması gerekiyor. Yani burada. Geriye dönenlerle sola dönenler. İkisi de bu şeritte olacak. Eğer sürücü sola dönecekse, yani bu tarafa gidecekse ya da geriye dönecekse ikisi de dönen adanın en yakınından girmek zorunda bu şekilde. Girdikten sonra sola dönecekse dönen adanın uzağında duracak bu şekilde. Eğer geriye dönecekse dönen adanın yakınında olacak. Buralarda şerit değiştirme yapmak yasak. Yani buradan buraya, buradan buraya yanaşmak yasak. Geriye dönen araçlar dönen adanın yakınından girmişti. Dönen adanın yakınından dönerek bu şekilde geriye doğru gidiyor. Ama sola dönenler ne yapıyor? Dönen adanın uzağında durdu ve bu şekilde en sağ şeridin dışındaki şeritlerden gidiyor eğer çok şeritli bir yolsa.